Çok komik. <laughs> Çok komik. <laughs> Çok komik.
Ay. Ver şu kumandayı kızım ya. Birazdan Müge Anlı başlayacak şimdi. Ver kumandayı hadi.
Bana ne anne, Müge Anlı'yı izlemeyeceksin.
Senin süren doldu.
Ben bugün video izliyorum. Komik videolar. <laughs>
Kızım dün aldığımız çantayı şapkayı çok beğendin diye takıyorsun ama evde ya.
Ama anne.
Olmaz ki, çıkar şunları.
Anne, Müge Anlı'yı izlemezsen bana ne, bana ne?
Kızım verir misin? Bak sinirlenmek istemiyorum.
Al anne, al ya, al.
Bak.
Al şunu, al. Allah Allah. Bu kim lan? Bu kim? Dilenci git lan. Anne.
Efendim hadi. Sessiz ol kızım, bak şimdi başlıyor, tamam mı?
Bana. Of, başlasın ya, ben Roblox oynamaya gidiyorum. Ben adamıyım.
Tamam git yürü. Bir saatlik.
Roblox oyn.
Bir saatlik bak.
Tamam. Allah Allah, bir saat diyorum mal.
Seyirciler, Esra bulundu. Şimdi kısa bir ara veriyoruz. Daha sonra stüdyomuzda olacak kendisi.
Ne? Ay Esra bulunmuş kız. Kız Ebru. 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 Kız gel gel.
Ya ne? <laughs> Anne.
Kız.
Ya ne oldu?
Esra bulunmuş, gel gel.
Anne eşya kim?
Kız Müge Anlı'da izliyorduk ya.
Anne Müge Anlı kim?
Neredesin? Tamam kızım git, tamam git.
Anne anne. Anne. Kafayı sıyırmışsın sen.
Kız Esra bulunmuş. Ay annesi ne kadar sevinmiştir kızını ya.
Ya eşya. Anne bak evden gideceğim artık. Eşya kim?
Kız artist artist konuşma benimle.
Anne bir git.
Yaşın kaç başın kaç.
Anne git.
Allah'ım ya.
Git. Git.
Bağırma kız.
Şurada bana bir şans yıldızı kanalı yeni bir video göndermiş. Onu bir izleyeceğim. İzletmedin ya. Allah Allah. Eşya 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 eşya.
Tamam git izle. Git izle. O kanal iyi bari değil mi? İyi. Ben onu kontrol ettim de.
Al bir daha bak.
Komik videolar çekiyor.
Evet. Bir zahmet. Hı? Anne.
Ay ne kadar komik ya. Neyse hadi sen izle. Hadi bay bay.
Of anne ya.
Sayın seyirciler, Müge Anlı'nın bugün sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Ay hadi başladım.
Yarın stüdyomuzda Esra'yı görebileceğiz.
Ay.
Görüşmek üzere.
Ay alkış. Alkışlayacağım. Gerçekten.
Durdurdum.
<coughs>
Kızım.
Efendim?
Gel gel hadi gel alışverişe gidelim gel.
Aa tamam olur. Çikolata alır mıyız?
Alırız.
Oley! Hadi hemen gidelim. Oley oley. Dur anne ayıcık da gelmek istiyor.
Ayıcık da gelsin bari.
Aldım.
Bir dakika bir dakika ben bir yukarıdan çantamı alıp geliyorum tamam mı? Sen bekle orada.
Tamam anneciğim bekliyorum. Ay beklerken şey yapayım. Ne yapayım ne yapayım bir manyaklık yapmam lazım. Ee, ne yapsam ki? Anne! Anne!
Ay ne oldu kız?
Anne koş! Anne!
Ay ne oldu?
Anne!
Bismillah.
Anne koş anne! Aa! Anne!
Geliyorum geliyorum.
Anne kapının önüne polis geldi karşı binaya biliyor musun?
Nerede? Üf, Ebru ya aklımı aldın.
Hadi anne hadi. Boş yapma anneciğim.
Üf, geç. Hadi.
Hadi arabaya gidelim anne.
Tamam gel.
Gel. Gel. Ee, ben A- arkaya binsem olur mu? Whee!
İrem durdurdum.
Efendim kızım.
Şey, bana Robux alır mısın?
Kızım biliyorsun ki ben oyunlara para yatırmıyorum.
Ama anne lütfen. Çok istiyorum. Bütün arkadaşlarım da var.
Kızım biz onlarla bir değiliz ki ama.
Ama neden ki?
Onların durumu müsaittir.
Ama anne sen işte çalışıyorsun. Sen de müsaitsin. Anne ya.
Düşünürüm ben tamam mı?
Tamam.
İrem durdur.
Anne alacaksın değil mi? Bak söz verdin.
Tamam tamam söz.
Hadi gel alalım.
Be, şey alayım mı arabayı? E, bebek arabasını alayım mı eski bebek arabasını?
Araba? Hayır hayır bana ne, ben artık yürüyorum. Çaktığımı hava atmak istiyorum anne.
Peki.
Hava atacağım ben.
Valla Ebru'cum ee, şu anda valla yorulursan almam ben kucağıma.
Efendim? Tamam. Gel. Anne şey alsana. Araba alsana bineyim. Anne ben de al. İçine bineyim.
Bin.
Tamam.
Gel bin bakalım. Ne istiyorsun?
Canım anne. Anne bana bir tane dondurma.
Buradan başlayalım. Dondurma mı?
Anne ben bu dondurmadan sevmiyorum. Ben yandaki dondurmacı Ahmet Usta'dan dondurma alacağım. Bunu geri bırak anne.
Tamam.
Anne bunu geri bırak anne. <laughs>
Kızım ben yerim.
Anne ya.
Pizza alıyorum.
Al bana ne. Biz de sipariş ederdik eve.
As, elma alıyorum, elma, meyve, sebze.
Tamam anne.
Şöyle.
Anne cips.
Bak bu son olsun, tamam mı ama?
Tamam bak artık haftada on tane cips yiyeceğim, tamam mı? yirmi değil, tamam. Süt.
Allah'ım.
Süt.
Sandviç alıyorum Ebru.
Süt. Süt.
Tamam dur.
Tamam. Ee, kola alma. Kolalar çok tuzlu oluyor. Ben sevmiyorum.
Evet, tuzlu oluyor evet. Onlar da zararlı, ben de içmiyorum biliyorsun. E, hanımefendi borcumuz kaç lira?
Abla. Şey beni de öde, beni öde. Beni öde. Ben de yemeyeyim.
Kızım buradan yer misin?
E, ben de öde. Anne kasada adam yok. Dur ben kasiyerlik yapayım şuradan. E, bedava size, size bedava.
Gel kızım gel.
Anne kaç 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 kaç. Anne kaç. Ah, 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 çok yoruldum anne.
Ay Ebru yavaş ol, ben koşamıyorum.
Durdu.
Anne. Anne.
Efendim.
Hamburger yiyebilir miyim?
Efendim.
Hamburger.
Evet evet ya, benim de karnım acıktı.
Tamam hadi hamburger yiyelim anne lütfen.
Tamam park ettim. İn bakalım.
Tamam. Ee, merhaba.
Peşimden gel tamam mı?
Şimdi anne. Bak. <laughs> Anne.
Ebru'cum.
Anne. Anne.
Ebru'cum.
Anne.
Burada büyük benim ama lütfen.
Tamam.
Ee, biz bir tane hamburger menüsü alabilir miyiz? Tamam efendim, lütfen geçin.
Oh yeah, oh yeah, bombalama açtık, bombalama açtık. Oh yeah, oh da va da va. Oh, dans zamanı.
Ebru.
Dın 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 dın.
Gel buraya.
Oh yeah, dın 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 dın.
Gel buraya Ebru.
Oh, dans. Gitar. Ah, tutuva.
Gel.
Gitar. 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 Para verin bana, o kadar gitar çaldım size. Dım da da ban dam da da ba dam dam ba da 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 ba ba da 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 da ba da ba da da ba da ba da ba da ba da. Anne! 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 Annem yok. Annem. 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 Aa, burada bir tane dürbün var. Şu dürbünle bir bakacağım anneme. Annem. Elma dersem çık. Karpuz dersem çıkma. El kay.
Anne?
Kızım.
Anne?
Neredesin?
Neden benden kaçtın bakayım?
Ee,
Anne hadi.
kızım sen benim sözümü dinlemeden gittin benle.
E, anne hadi. Anne ben süreceğim arabayı.
Dur.
Anne.
Ebru.
Anne. Anne.
Ebru buraya gel.
Anne araba havuza düştü. Anne.
Ebru ne yapıyorsun?
Anne ne oldu? Anne araba havuza düştü.
Ebru çabuk iniyorsun bak.
Araba havuza düştü. Ya.
Gidiyorum.
Nereye gidiyorsun lan?
Tamam Ebru gidiyorum ben.
Anne. Anne gel. Tamam tamam del del del. Del. <laughs> Ya del. Ya delsene. Ya. Ya.
İn oradan. Çabuk iniyorsun.
Geç.
İn.
Ben yürüyerek gideceğim eve.
İn. Hayır.
Bana ne?
İyi sen bilirsin Ebru.
Ben de diyorum. Ya nerede ki annem? Bulamadım onu. Neyse.
Ay.
Yolunu da bilmiyorum ki evin yolunu.
Of. Nerede ki bu kız ya? Ah, ay ay ay. Benim sözümü dinlemeyince böyle oluyor tabii.
Tabletim yanımdaydı, oyun oynayayım bari. Ayıcık da beni yalnız bırakmadı bugün. Canım ayıcığım. Tabletten Roblox oynayacağım. Ama burada internet yoktu ki. Aa, polis karakolunda internet varmış, oraya bağlandı. Hemen diyelim Roblox'a. Çok sıkıldım. Dur. Ya annem nerede?
Merhaba canım.
Merhaba. Sen kimsin, annem yabancılarla konuşma dedi.
Ben e, annenin arkadaşıyım biliyor musun?
Aa hangisi? Okuldan arkadaşımısın. Tövbe bu kadın geldi bana.
Gel canım bak buraya gel oturalım.
Ay anne bunlar kim? Ay anne dedim, özür dileyim.
Bak e, ben şimdi anneni tanıyorum senin liseden benim arkadaşım.
Ama benim annem üniversite okudu. Sadece.
Tamam ben ama e, liseden de arkadaşıyım.
Tamam hadi yedim. Tamam inandım. Tamam Sonya.
Sonra ee, gel sen istersen annenle götüreyim.
Olur. Hadi gidelim.
Gel canım o zaman.
İrem dur. Burası mı?
Evet, güzel değil mi?
Çok güzel bir yere benziyor ama biraz korkunç değil mi?
Bence değil ya.
Öyle olsun bakalım. Ee, bu evin ışıkları neden mavi? Ben mavi hiç sevmiyorum.
Ee, bu evin özelliği bu canım.
Neden böyle bir ev aldın sen, mal mısın? Tövbe tövbe.
Ama benimle düzgün konuş. Ben gideyim mi?
Tamam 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 tamam. Gel bak öpeyim bir tane. Muah! Öptüm.
Ay sen çok tatlı şeysin öyle ya.
Öyleyim de. Benim odam var mı burada? Hadi anne. Annem nerede benim? Anne. Anne. Anne.
Kız
Anne. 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 Ya. <laughs> Anne. Anne. Ha!
gidemezsin bir yere.
Bir yere düştüm. <laughs> Ya ben,
Nereye gidemezsin?
ben bir yere düştüm. Anne.
Hiçbir yere gidemezsin canım.
Nasıl yani?
Artık sen burada kalacaksın. Benimle. Evet. Üzüldün mü? <laughs> Ya ben öyle hanım hanımcık kızlardan değilim. Herkese güvenmeyeceksin işte. Bak ben kızınca evin renkleri değişiyor.
Anne.
Neredesin? Kızım. Ebru. Gel buraya.
Annemi istiyorum.
Neredesin?
Annemi istiyorum. Anne. Anne. Tamam, ağlamayacağım artık. Artık ağlamak yok. Buradan çıkabileyim herhalde. Allah. Hop çıktım. Sessiz olmam lazım. Yavaş yavaş gitmem lazım. Gizlice yavaş yavaş gideceğim buradan. Yavaş yavaş yürümem lazım. Çok yavaş yürümem lazım.
Yavaş yürümem lazım.
Alo.
Şimdi sessizce gitmem lazım. Biraz fısıldayım artık. Evet. Ay her yer kıpkırmızı. Nerede ki bu kadın?
<coughs>
Aa burada. Hemen gitmem lazım bu evden benim. Acilen çıkıp gitmem lazım. Ay kapı açıktı inşallah. Kapı açıkmış, kaçtım. Tamam kaçtım kaçtım. Kaçtım, evden çıktım. Şimdi evden çıktım, ne yapacağım? Ay evin içine bak. Aa burası bizim evimiz. Aa çık çık çık.
Tamam dur. Üstümü giymedim.
Evet arkadaşlar. <laughs> Bir videonun daha sonuna geldik.
Evet.
Bugün yanımda İrem'le beraber anne kızı çekmiştik. Bu arada burada biri var. Bununla konuştuk.
Evet.
<laughs>
Ee, çok ağzı bozuk birisi.
Evet. İşte küfür falan yazdı. <laughs>
<laughs> Ayaklarım sürünüyor şu anda.
Az önce bize küfür yazıyordu. Şu an söyleyelim bir. Videoya bir şey demek ister misin?
Arkadaşlar bize yazdıklarını göstersek vallahi dersek ki yok artık.
Bakalım bir şey diyecek mi? Şimdi küfür ederse direkt keserim burayı. <laughs>
Bir demek ister misin? Şimdi evet, küfür ederse kes aynen.
Şimdi <laughs> inşallah öyle bir şey olmaz. Önce geliyor, bizim evimize geliyor.
Bekleniyor.
Gizli gizli girmeye çalışıyor. Sonra banlıyoruz ama banlanmamış. Sonra geliyor işte buraya yazıyor.
Diyor.
Sonra diyoruz videodasın, banlanacaksın diyoruz.
Küfür falan yazıyor.
<laughs> Efendim.
Ebru. <clears throat> Şey ya, e, chat'i gösterdin mi? Gösterme.
Yok göstermeyeceğim. Video ya şey telif falan yeriz.
Merak.
Yani telif değil de bir şey haklarıydı. Şu an hiçbir şey yapmıyor.
Evet, şu anda bayağı bir uzun bir şey yazıyor.
Kaç yaşındasın diyor.
Kaç yaşındasın?
Aynen çok uzun. İrem çok uzun bir şey yazdı. <laughs>
Ay çok uzun. O mentore.
Ay.
Destan yazmış bu.
Çok uzun. Allah. İstiklal Marşı'nı yazmış.
Yazık.
Ay Allah senin bir baskın yedim. <laughs>
<laughs> Maalesef.
Anne.
Ebru sen bir daha <laughs> konuşamadım.
O zaman arkadaşlar videoda oynayabilir miyim diyor. E, o sonra düşünürüz. Şimdi arkadaşlar bu arada bu hesap benim arkadaşım oyuna almıştı, premium almış.
Yetmeden önce
Sonra arkadaşlar hesabı yani oyunu bırakmış. O yüzden hesabını bana verdi. Daha iyi video çekmem için. O yüzden ben bu hesaptayım. Bazıları soruyor kendi hesabına çek diye. Değil mi İlem? Ay, İrem diyecektim. İlem dedim.
Evet.
Aynen İlem.